Çok yoruldum, çok. Hepinize merhaba. Başka bir videoyla karşınızdayım. Sanayideyim şimdi. Sabahtan bu yana iki tane poğaçayla duruyorum. Şimdi yemek yiyeceğim. Yemeğim de geldi. Çok acıktım. Yolunuz buraya düşerse, karnınız acıkırsa burada pide yiyebilirsiniz.
Yok elektrik şey, ha şey mi çekiyor?
Ha, video.
Bir daha sökersen ben sökeyim diye.
O da var da. Bir de bir YouTube kanalım var. Orada paylaşıyorum böyle şeyleri.
<laughs>
Ya ben bu bulunabilir bir şey olsa kendim deneyecektim de.
Lastik mi?
Ha, lastiği, camı.
Ya ama bunu da işte araştırmak lazım. Uğraştırır.
Burası Şaşmaz. Burası ana yol. Burada perdesizim. Arka taraf gözükmeyecek. Burayı da birazdan kapatacağım. Bakalım nasıl olacak. İki tane cam olmadan uyumak. Şöyle bir çözüm bulabildim ancak. Zaten camın eğimi bu tarafa doğru olduğu için düşme şansı yok. Bir de burayı böyle bir bantladım. Gerçi şuradan biraz çıkmış ama bir sorun olacağını sanmıyorum. Düşeceğini sanmıyorum. Yani umarım. Bu yan camı da böyle bir şey yaptım. Tabii bir de umarım yağmur yağmaz. Asıl mesele yağmurun yağmaması. Camsız Yeşilön'den hepinize günaydın. Güzel uyudum. Hiçbir sıkıntı olmadı. Soğuk da olmadı. Kenarları açık olmasına rağmen. Birazdan burayı yapacağız umarım. Bir tane dipnot, sakın bunları güneşte bırakmayın. Güneşte 3-4 saatte bile yapışıyor. Sonra işiniz çok zorlaşıyor. Hava soğuksa bir sorun yok.
Bu geceyi de edit yaparak bitiriyorum. Bir köprü altındayım. Köprü altının avantajı ışıklı. Şu ileride zaten sanayinin de güvenlikleri var. Umarım ışık geliyordur ama en önemlisi bu sayede yeşil yağmur almayacak. Çünkü tamamen savunmasız yağmura karşı. Yarın da pencereleri takıyoruz yeşilin. Karanlıklar lordu olduğum bir geceden ve sanayiden size iyi geceler. Dün pas dönüştürücü uyguladım buraya Würth'ün. Bir gün sonra böyle. Burada bir dipnot benden size. Elinizi böyle kullanarak boyamayın. Sonra kalırsınız böyle ben ne yaptım diye. Daha komiği elim nasıl olsa boyandı diye elinizi boyamaya devam etmeyin. Öyle hemen de şak diye çıkmıyor. Çıkartması biraz uğraştırıyor boyayı. Ay selam.
Haber abi?
İyiyim. Senden ne haber?
Arkadaşlar Yeşil'in YouTube kanalına hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yine kaçıncı gün olduğunu unuttuğum bir sanayi gününden merhaba hepinize. Bu videoyu paylaşıp paylaşmamakta kararsızdım. Kesin paylaşıyorum. Gördüğünüz gibi arabamın camlarını yapıyorum. Çürükler vardı filan, temizledim. Ama bilemiyorum, benim araba yeni arabalar değil. Yeni arabaların camları yapıştırılıyor. Benimkinde fitiller var buralarda. Buralarda fitiller var. Onun için biraz daha sıkıntılı. O fitiller bulunmuyor. Yeni arabalar şak şak yapıştırılıyor. Gayet basit. Bizimkinin fitillerinden su alıyor filan, çürüme durumları oluyor. Bunu şansa bırakmamak için bayağı bir araştırdım. Sağ olsun bir arkadaşım Instagram'dan yazmış ben şuraya yaptırdım diye. Sabah orayı aradım. İşte bir arkadaşım önerdi diye. Ne yapayım ustam dedim. Benim arabam böyle fitilli. Sizi çok övdü dedim. Firmada İzmir'de, ben de Ankara'dayım. Ya dedim gelebilsem geleceğim ama mazot 30 lira. Verdiği cevap şu. Biz 30 yılda bu işi öğrendik. Şimdi anlatamayız. Abi kolanın formülünü istemiyorum sizden ya. Ben şimdi anlatayım. Bundan sonra belki ihtiyacı olan olur. Birilerine katkım olur. Öyle işte, görüşürüz. O zaman şimdi parça parça hepsini baştan itibaren anlatayım. Bu videoda böyle olsun. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşürüz. Bizim arabanın camlarının bulunmayacağını düşünmeyin. Bizim arabanın camları da yapılabiliyormuş T3'lerin. Haberiniz olsun. Bu da en son kat yalıtım malzemesi. Murat Ustam sağ olsun. Yılların kiri deli gibi çamur çıktı fitilin arasından. Bence mutlaka temizlenmeli. İşte böyle deli çamur çıktı. Önce böyle ip geçiriliyor.
Yok, hallederim ben seni.
Sağ solu nasıl ayırt ediyoruz onda?
Onda yine kapayacağım gibi bir şey işte.
Eline sağlık usta.
Dedim bilene kolay. Bilmeyene zor.
Evet, camlar takıldı. Son kısma geldik. Ben şimdi Dyson'layacağım. Dyson gülüm, Dyson'la, Dyson'la gülüm, Dyson'la. Mis gibi olacak ondan sonra.
Ve bitti. Bitti ama ben de bittim. Boyanacağı için ayrıntıları boş verin. Artık denizaltı oldu yeşil. Denizaltı oldu yeşil. Dediğim gibi buralar boyanacak. Onun için önemli değil. Bazen olmayınca olmuyor. Olmamış bu sefer. Aynı yerden su alıyor. İşte tam şuradan. Ve ben çıldıracağım çünkü çok uğraştım ama çözülmemiş. Bazen böyle şeyler olabiliyor. Çözülecek ama tekrar uğraşacağız bakalım. Bir şekilde çözülecek. Şimdi Mustafa hocamla su aldığı için şöyle bir şey yapacağız. Bu araya camla fitilin arasına silikon, daha doğrusu Dyson'la dolduracağız burayı. O zaman umut ediyoruz artık su problemi kalmayacak, su almayacak. Ve bomba! İşlem bittikten sonra artık su geçirmiyor. Partide parti, partide parti, bomba da bomba, partide parti. Artık yeşil denizaltı oldu, su geçirmiyor. Son hali böyle yeşilin, mis gibi olacak. Artık hiçbir şekilde su almıyor. Sadece buraları temizleyeceğim.
Punch! Woo! Let's go!